Hepinize arkadaşlar, ben Furkan arkadaşlar. Bugün arkadaşlar motor tanıtımı ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki benim motor değil arkadaşlar. Arkadaşlar benim tanıdığım bir arkadaşım var. Bir günlük verdi yani ödünç olarak. Yani dedim benim motorum yani arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi benim motorum da bozuldu. Ve ben de arkadaşlar arkadaşımla ödünç aldım. Şimdi arkadaşlar tanıtıma başlayalım. Burası arkadaşlar vites yükseltme, vites düşürme, debriyaj ve fren. Buradan da kontak. Buradan da benzin deposu. Tabi bu anahtar olmadan açılmaz. Egzoz ve ayaklık. Markası Kanini. Breton 125. Şimdi arkadaşlar bunun çalıştırmamı istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın. 3 saniyede. 3, 2, 1. Tamam, kanala abone oldunuz. O zaman ben de şöyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar nasıl çalıştırdığımı görün. Bunu böyle yapıyoruz. Kontağı açıyoruz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar motor tanıtımı ikinci bölümde sona geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı unutmayın. Yapmanız gereken 3 şey. Hepsi hoşçakalın, bay bay.